Çok mağdur olduk. Yani çay demliyor sanki ben
Tamam, kim onu ayarlayacağız yani. Yok yok, bir şey var. Burası şey mi bu?
Bak konteyner.
Su serin de burada.
Evet, çok iyi su.
Düzeltin. Adam gelip şu vanayı çekerse su kesilir. Sizin burada nöbetçiniz var mı? Şey, AFAD ne düzeltin arkadaşlar, böyle çıplak olmasın burası. Böyle oldu mu adam birisi gelir şu vanayı çevirirse su kesilir.
Orası tam sonuna kadar. Bende anahtarı var. Ben beraber sizinle gelip buraya bakacağım.
Neresi?
Tamam. Hemen tabii bunun dışında bizim kendimize ait olan.
Şu anda kuyu çalışıyor mu arkadaşlar? Kuyu çalışmıyor bak, girmiyor.
Hayır, şu anda çalışmıyor başkanım.
Kuyu su seviyesi düşerse devreye giriyor. Yani kimse burada bir basınçtan kaynaklı. Mesela bazı çukur yerler su gidiyor, yüksek yerlerdeki mahallelere su gitmiyor. Onun için devreye giriyor.
Şimdi başkan biz demiyoruz ki susuzuz.
Tamam.
Bizim su içilmiyor.
Anladım. Onu da
İçilecek suyumuz yok.
Yemekte kullanamıyoruz, çayda
tamam şimdi
Her sene diyoruz lütfen.
kullanamıyoruz, gerçekten kullanamıyoruz.
Hani içme suyumuza bir çare bulun, biz de ne razıyız.
Yani resmen çadır dönemine döndü, su taşımaya başladık.
tamam.
Suyumuz.
Ne zaman aldın sen bunu?
Bak bunu 2 gün önce aldım.
Şu anda da böyle mi?
Can haber attım, ne ettim kimse beni duymadı.
Tamam.
Ben bunu göstermeye çalıştım.
Tamam, buradan mı? Aynı yerden mi? Bu Z mi?
Evet, aynen Z4.
Z mi burası?
Biz hepimiz buradayız.
Müdürüm Z mi burası?
Z4 burası.
Evet.
Evet.
Tamam.
Arkadaş getirsin başkanım.
Yok bir bak, müsait mi?
Yok ya dışarı getirecek.
Ben getir bakalım.
Bence içmeyin.
Buyurun. Başkanım. Buyurun. Afiyet olsun.
Yani biz işte karnımız şu an biraz
Başkan verin ben içeyim başkanım ben içeyim.
Bir, yok, içme değil, içme değil de bir kokuyor mu kardeşim?
Ben içerim.
İçebilirsiniz yani.
benzin kokuyor, benzin kokuyor.
Ben içeyim kolay gelir.
Evet.
Rıza Usta.
Klor biz içemiyoruz.
Rıza Usta bu şey getir iç.
Yani sanki dersin ki deniz suyu arıtılmış.
Abdest alırken bile dediğin gibi ağzımıza çalkalayamıyoruz.
Rıza Usta.
Evet.
Çünkü ben kuyu suyu kullanıyorum.
Başkanım biz içtik
Ben şimdi oradan içme suyunu
Klor, klor.
Abi bir ayar vere kalsak.
karnımız ağrıdı yani gerçekten.
Evet.
Ben dün ambulansla hastaneye kaldırıldım.
Çocuklar nasılsınız? Günaydın. Oh.
Çocuklar da büyükler de etkileniyor.
Tamam. Tamam, tamam, bir şey olmaz.
Şimdi ben bu suyu yani
Bir de hocam bugün
Bir
ben
rengi
ver bakayım bana.
yemekte kullanamasam
açık suyun. Gece çok koyuydu rengi. Resmen yani şu an berrak.
Yani şu anda bayağı berrak yani. Temiz yani, öyle şey yok.
tadında şikayetimiz var.
Ama su 5 dakika değişti, 5 dakika sonra da
Sade.
Tadı gerçekten yani.
kirli oluyor.
Bu tatla alakalı bir şey var, tamam.
Başkanım bizim sistemin klor sistemini kontrol eden, klorları veren arkadaş şimdi gelecek.
Tadı değişik.
Tamam.
Sistemi kontrol edecek, ona göre klor
Klor seviyesine bir bakın.
Yani bakın bizim de, bak o şebeke suyumuzu versen belirli saatlerde sularımızı alalım yine kesinler yani.
Tamam, bakacağız arkadaşlar. Tamam. Sayın Başkanım. Tamam, şebeke gerekeni yapılacak.
Bir şeyimiz var.
Yapacağız abla, hiç rahat olun.
Başkanım buyurun misafirim olun.
Bugün arkadaşlarımız gelecek.
Bir çay kahve ikram edin size.
Şey yapacaklar. Sorun devam ederse de benim telefonum var, sizde kaydedin.
Vallahi biz size güvendik, tüm oylarımızı sana verdik. Sen de bizi koru.
Ara yok, koruyacağız abla. Biz beraberiz, hep beraberiz. Bu şehir hepimizin.
Mecburuz başkanım.
Sizin
Oy zamanı
Oylarımızı verdik.
yalnızdayım abla.
Sizden razıydık.
Oy Oy verseniz de vermeseniz de
Oylarımız hep senindir. Gelmiştim Mustafa ile resmi çektik.
ben hepinizin, belediye hepinizin emrinde.
Evet, ben de oradaydım. Allah razı olsun.
Sizden dolayı şikayetimiz yok gerçekten.
Tamam mı? Valilik hepinizin emrinde.
Başım rast
Devletin kurumları sizin emrinizde. Rahat olun.
Teşekkür ederim.
Biz bu zor günleri beraber atlatacağız.
Amin inşallah.
Bir sorun olursa, suyumuz yanlışsa düzeltiriz. Çaba gösterir. Mutlaka bir çaresi vardır. Bakarız, tamam mı?
Olmaz.
Bak, 7. ayın 22'sine bu rapor yapılmış, tamam mı? Bak, bütün şeyleri burada var. Bak normal normal. Normal 7.9 çıkmış. Bak. 7. ayın 22'si Halk Sağlığı'na laboratuvarı yazmış. Herhangi bir anormal değişim yok demiş.
Başkanım burada içtiğimiz su arasında bu yazıyla o içtiğimiz su arasında çok fark var.
Biz ne yaparız? Numuneyi oradan aldırırız biz. Tamam mı? Halk sağlığıyla ben görüşeceğim. Siz nereye diyorsanız müdürüm. Halk sağlığına arkadaşlar gelince numuneyi nerede koku çoksa o bölgeden aldır, tamam mı?
Tamam başkanım.
Oradan aldır bir bakalım ya.
Dün buradan aldı zaten. Halk sağlık da buradaydı.
Ama yerleri değiştirerek alın. Halk sağlığıyla ilgili ama sağlığına
Tamam bana bırakın bu kadar
biraz
Bizim
suyu buraya mı önce veriyoruz?
Önce bağlıydı.
Arıtmaya veriyoruz.
Sonra burayı iptal ettiler.
He.
Ondan sonra doğrudan kendi kentlere işleri basıncı da verdiler.
Hı?
Dün AFAD İl Müdürümüzle gezdik. Her yerden içti o suyu.
İlk etapta çamur gibi aktı. Ondan sonra he.
Bu kuyulardan kaynaklı. O ya kuyular belli bir süreden
Ben bilgim o size başkanım.
Sen bir kokla bakalım Ali. Su işleri olarak.
Bu klor. Klor. Suyun kokusu değil, bu klor kokusu. Yani suda bir kokma yok, klorun kokusu.
Hele bir bak bakalım nerede AFAD yetkilisi, nereye gitti? Sen bir bak bakalım kokuyor mu? Klor kokusu.
Dün gezdik, hepsini içti.